Pazar sabahında uykularım kaçtı. Biraz duygulandım. Söylesene sana yazdıklarımı. Neyse boşver, kafamda günlerce kurguladım. Sırf seni düşünmekten günlerce uyumadım. Gökyüzü kafesimdi, ben ise martı. Zafere ulaşmam sadece bu şehrin uzağındaydı. Senin yakınlığın ise sadece bir sol taraftı. Şu an sayısını bilmediğim kaçıncı sigaranın yanığıydı. Yokluğunun yoksunluğu yakar bu yüreğimi. Resmin dolabın sol çekmecesinde. Ne zaman açsam titrerdi ellerim. Başkasına gittin biliyorum, kuvvetli hislerim. Yollarını beklemek inan ki benim için zor değil. Daha ne kadar gecikebilirsin ki kadın? Geleceğini bilsem sonsuza kadar beklerim. Kalbim folyom, sen ise kürdanım. Delik deşik ettiğin kaçıncı kapaktanım. Biraz senden bahsedince ciğerlerim patladı. Kalbimi katladım. Yokluğunu atlattım. Seni düşünmekten beynimi çatlattım. Hoş geldin demiştim, hatırlıyor musun hayatıma? Gittiğinden belli demedim ki hiçbir kadına. Sana ulaşmak istedim fakat kapattım pencereni. Kaçırdım umutları, on sekizde bulamadım. Elimde tutamadım ve lakin yüzüne bakamadım. Başkasıyla olamayıp giden günlere doyamadım. Neden kaçırıyorsun gözlerini? Yoksa bakmak istemiyor musun gözlerime? Gittiğin günden beri sarf ettiğim sözlerimi oku. Duymak istemiyor musun yoksa duymuyor musun sevgili? Sadece seninle olmak istiyordum, anla bunu.